EdirneHaberci.com'un haberine göre dün akşam saatlerinde kent merkezinde yaşanan olayda Edirneli bir iş adamı iki kişinin saldırısına uğradı. Edinilen bilgiye göre arkadaşlarıyla birlikte oturduktan sonra ayrılan ve yalnız başına kervansaray arkasında bulunan otoparktaki aracına doğru yürüyen iş adamı Kerim Karabıçak'a arkadan saldıran saldırganlar kısa süreli boğuşmanın ardından Karabıçak'ı darp ederek burnunun kırılmasına sebep oldu. Boğuşma sırasında Karabıçak'ın üzerinde bulunan taşıma ruhsatlı silah ile yere iki el korkutmak amaçlı ateş ederek saldırganlardan kurtulmaya çalışsa da silahtan çıkan ve yerden sekerek AK isimli şahsın ayağına isabet eden mermilerden biri şahsın yaralanmasına neden oldu veya olay yerine kısa süre içinde gelen polis yaptığı çalışma ile saldırganları gözaltına alırken Kerim Karabıçak da meskun mahalde silah atmak ve adam yaralamak suçundan gözaltına alındı. Olay ile yapılan ilk soruşturma kapsamında Karabıçak emniyete verdiği ifadede iki şahsın arkadan gelerek üzerinde silah taşıdığını bildiklerini ve direkt olarak belinde bulunan silahı almak için mücadele ettiklerini ve bu sırada yaşanan boğuşma neticesinde kendisinin darp edilmesi üzerine elinde bulunan silahı kaptırmamak için silahın ateş aldığını ve iki adet mermi yere sektiğini ifade etti. Saldırganlar CS ile AK ise Karabıçak'ın kendilerine küfrettiğini ve sonrasında tartışmanın kavgaya dönüştüğü şeklinde ifadeler verse de Karabıçak olayın arkasında bazı müteahhitlerin olduğunu ve bunların Edirne Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi'ye yakın isimler olduğunu belirterek şikayetçi olduğunu ifadesine yer verdiğini belirtti. Polis yaşanan olaydan sonra geniş çapta soruşturmalar başlatırken saldırgan CS ile AK poliste alınan ifadelerinin ardından serbest bırakılırken Kerim Karabıçak geceyi gözaltında kalarak geçirdi veya polis hazırlanan tahkikat evrakları ile olayda adı geçen kişileri bugün savcılığa çağırarak ifadelerine başvurdu. Bu arada sevgili Kerim abimize de geçmiş olsun deyiz. Aile bizden süremesi.